Keşan OSB'de yatırımlar için ilk imzalar atıldı. Keşan'ın yatırım, istihdam ve dış ticaretine katkı sağlayacak olan Keşan OSB için önemli bir adım daha atıldı. Paşayiğit Mahallesi'nde altyapı çalışmaları devam eden Keşan Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım yapma kararı veren 3 firma ile Keşan OSB Yönetim Kurulu arasında ön tahsis protokolü imzalandı.
Organize sanayi bölgemizle ilgili ciddi aşamalardan sonra bayağı bir mesafe kat ettik. Keşan'ımıza hayırlı olsun. Daha yapılacak işlerimiz var ama hepsini halledeceğiz.
Saros'un büyüleyici dalış rotaları daha ulaşılabilir hale getiriliyor. Saros Körfezi'nde dalış turizmini daha da ileriye taşımak ve bölgenin zengin sualtı tarihini ve doğal güzelliklerini dalış tutkunlarına sunmak amacıyla oluşturulan dünyanın ilk sualtı tarih müzesi büyümeye devam ediyor. Çanakkale Savaşları'nın anlatıldığı heykellerden gemi ve uçak batıklarının yer aldığı yaklaşık 400 adet yapay resife ev sahipliği yapan konumun korunması ve ziyaretçilerin daha rahat ulaşımı için dalış noktalarına şamandıralar yerleştirildi. Saros'un benzersiz sualtı dünyasını keşfetmek isteyen yerli ve yabancı turistlere yepyeni bir dalış rotası oluşturmak hedeflenirken, dalış yapanların tarihe ve deniz yaşamına yakından tanıklık etmesi amaçlanıyor. Pazar yerlerinde temizlik seferberliği devam ediyor. Keşan Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, pazar yerlerinin temizliği için esnafa çöp poşeti dağıtarak ortak kullanım alanlarının temiz kalması için çalışmaya devam ediyor. Özellikle pazarın bitiminde meydana gelen kötü görüntünün önüne geçmek için başlatılan çalışmalarla çevrenin temiz tutulması ve pazar sonrası oluşan kirliliğin minimize edilerek temiz bir çevre anlayışının sürdürülebilirliği amaçlanıyor. Başladığı ilk günden bu yana gözle görülebilir etkileri olan uygulama hafta sonu ve hafta içi açılan semt pazarlarında da devam ediyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğü sürdürülebilir hizmet için titiz çalışmalarına devam ediyor. Keşan Belediyesi'nin araç ve ekipmanlarının bakım ve tamir işlemleri uzman ekipler eşliğinde destek hizmetlerine bağlı kademe biriminde özenle gerçekleştiriliyor. Bu çalışmalar sayesinde hem tasarruf sağlanıyor hem de belediyenin araç ve ekipmanlarının sürdürülebilirliğini güvence altına alınıyor. Kaynaktan elektrik işlerine, tamir ve bakımdan boyaya kadar ihtiyaç duyulan her alanda verimli ve etkili bir hizmet sunmak adına değer üreten kademe birimi, belediyemizin altyapısını güçlü tutmak için durmaksızın çalışıyor.